Evet arkadaşlar. Halife Keleş ve horozu kavga ediyor. <laughs> Halife Keleş terliği versus horoz.
Sert de vuruyor ha.
Bir şöyle bir vursun sen gör bakalım.
Bakalım kim kazanacak? Büyük mücadele.
Baba nasıl vuruyor lan?
Horozdan gelen bir tepik. Horozun sahibi. Bahisler bire iki. <laughs> Horoz biraz atik davrandı. Reis dikkat et de. <laughs>
O şimdi uçacak yine sana. Bak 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 uçtu ama bırakmadı.
Horoz iyi ama vurdurmuyor ha reis. <laughs> Oo.
Felaket vuruyor lan.
Uçacak ha.
Vallahi felaket vuruyor lan.
Reis. Buna bizim horozu getirsek otuz saniye dayanamaz. Ama horoz çok güzel maşallah. Acayip güzel horoz. <laughs>
Ayağımı ağrıttı lan.
Yalnız horoz sürmeli abi. Çok değişik bir horoz ya maşallah.
Buraları ben yarın toparlarım. Hadi gidelim.
Baba şu en başta var ama ben dizeceğim onları toplayak.
Yarın toplarım ben hadi.
Çok az emin misin? Arıların olduğu yerde toplamayacağız mı? He?
Yoruldunuz, perişan oldunuz ya.
Şey yapalım, hadi alalım onu.
Al onu. Hadi bismillah. Hadi görüşürüz.